Türkiye'nin önemli turizm merkezlerinden biri olan Abant Gölü Milli Parkı'nda kar yağışlarının ardından kar kalınlığı otuz santimetreye geçti. Bembeyaz örtüyle kaplanan Abant'ta muhteşem manzaralar oluştu. Yarı yıl tatili olması sebebiyle birçok ilden Abant'a ziyaretçiler akın etti. Tatilciler Abant Gölü'nün etrafında elektrikli faytonlara binerek göl manzarasının tadını çıkardı. sekiz kilometre uzunluğunda olan göl çevresini turlamak için elektrikli fayton vatandaşların ilgi odağı oldu.
Doğayı seyrede seyrede geziyoruz. Bunda işte motor var elektrikli, akülü. Akşamdan dolduruyoruz.
Evet.
üç dört tur göl turu atıyoruz. Misafirlerimiz üşümüyor. Etrafı kapalı olduğu için rüzgar almıyor.
Dışı evet.
Bu yüzden de misafirlerimiz üşümüyor.
Evet.
Üşüyen olursa da zaten battaniyemiz var. Üstüne örtmek için battaniye veriyoruz misafirlerimize.
Evet.
Şu an iki tane var.
Kaç tane olacak?
E, tahminimiz beş tane falan olmayı düşünüyoruz.
Evet.
Ee, Bodrum'dan yola çıktık. Önce İstanbul'a geldik. İstanbul'u bir ziyaret ettik. Sonra da baktık kar yağıyor. E, dedik ki bir Abant'ı görelim. E, Abant e, harika bir yer. Muhteşem bir göl manzarası var. E, kar da dün başladı. Vallahi ne güzel doğa dostu, elektrikli. Doğa da harika. Abant Gölü muhteşem. Onun çevresinde dolaşıyoruz şu an.
Evet.
İyi ki gelmişiz.
Süper. Hem doğa harika hem de doğayı koruyan insanlar var. Bu en güzeli. Bayıldım ben Abant'a.
Bu fayton da çok şıkmış. Kenarları falan. Valla çok nostaljik, çok güzel. Hem de yeni nesil yapılmış. Gayet de güzel gidiyor. Çok konforlu.
Ay, evet, ilk önce fayton denilince ben at olduğunu düşünmüştüm.
Soğuk geçirmiyor.
Evet.
İlk önce kararsız kalmıştım açıkçası ama bunu görünce değişik bir mutluluk. Güzel, bravo.
Biz hayvanları seviyoruz. Ve bence onları severek, işte besleyerek, doğaya sahip çıkarak davranmalıyız.
Evet.
Yani önceden bu hayvanlar yük taşımış olabilir ama şu anki teknolojide böyle bir şey gerek görmüyoruz. Gördüğünüz gibi e, faytonumuz gayet konforlu, doğa dostu, hiçbir canlıya zarar vermiyor, doğaya sahip çıkıyor. Ondan dolayı böyle faytonları destekliyoruz her zaman. Çok beğendik.
Çok beğendim.
Çok güzel.
Şey, rahat da
Konuşacak hiçbir şey yok buna. Evet, içi çok güzel. Yavaş gidiyoruz. Geze geze gidiyoruz. Yani çok iyi olmuş. Bu arada göl herhalde henüz daha donmamış.
donmadı.
Ama yakında bir hafta içinde falan iyi karlar yağarsa donar gibi görünüyor.
Evet.
Araç elektrikli işte, sekiz aküsü var.
Evet.
Akşamdan şarjımıza takıyoruz. Sabah şarjdan çıkartıyoruz. Gün boyunca misafirlerimizi göl çevresinde gezdiriyoruz.
Evet.
Çevreye.
E, göl ne kadar, kaç kilometre?
Göl çevresi yedi buçuk kilometre civarı.
Vallahi çok keyifliyiz. Yani koltuklar da rahatmış. Gayet keyifli ve güzel. Bir de korunaklı. Hiç üşümüyoruz. Çok çok güzel.
Buyurun efendim.
Şunda bir resim çekilelim mi?
Evet, çok seviyorum. Teşekkürler.
Vallahi çok konforlu. Gayet güzel geçti. Yaklaşık on beş yirmi dakika sürdü. İçi de sıcaktı. Ee, elektrikli olması, bu faytonun doğa dostu olması çok hoşumuza gitti. Herkese tavsiye ederiz.